Arkadaşlar, bugün sizinle Galatasaray Galatasaray iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kartlarını açacağız bugün sizinle. Ben açıp geliyorum arkadaşlar, açıp bunu. Bir dakika arkadaşlar, bekleteceğim ben sizi, bir dakika. Açtım arkadaşlar. Şimdi açalım kartımızı. Bakalım kartlardan ne çıkacak. İlk Mertens çıktı elli üç. Kimden ne çıkacak? kırk beş. kırk beş reytingde Victor Osimhen çıktı arkadaşlar. Bundan ne çıkacak? Davino Sanchez çıktı arkadaşlar. altı rating. Bundan ne çıkacak arkadaşlar? Ali Yeşilyurt çıktı. elli sekiz rating. İyi. Burada Berkan Kutlu çıktı. on sekiz rating. Günay Güven çıktı. on dokuz rating arkadaşlar. Duces Torreira çıktı arkadaşlar. otuz dört rating. Bakalım ne çıkacak. Gabriela Sara çıktı arkadaşlar. yirmi rating. Son kartta Michel Batsuhuya çıktı arkadaşlar. Da gösteriyorum. Şöyle kırk dört rating. doksan, doksan ratingli Mert Metehan Baltacı çıktı arkadaşlar. Gösteriyorum. Yusuf Demir çıktı arkadaşlar. otuz rating. İyi. Lan yok. İmzalı Icardi çıktı arkadaşlar. İmzalı Mauro Icardi kartı çıktı arkadaşlar. Aşkın olayım Icardi. Arkadaşlar şimdi diğer diğer pakete geçiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi diğer kartı da babama gösterip açmasını rica edeceğim. Bir dakika. Açtım arkadaşlar. Şimdi açalım kartlarımızı. Bakalım kartlardan ne çıkacak. Efe Kan çıktı. seksen üç rating arkadaşlar. yirmi üç Kaan Ayhan çıktı arkadaşlar. Bu şekilde. beş ratingli Eyüp Aydın çıktı arkadaşlar. yedi ratingli Roland Salali çıktı arkadaşlar.
Buradan kırk iki Abdülkerim Bardakçı çıktı. Uy, Türk futbolcu severiz. Burada Gökdeniz Gürpüz çıktı. otuz üç rating iyi. Şimdi Muslera, Fernando Muslera çıktı arkadaşlar. Ama keşke imzalı olsa ya. Bundan ne çıkacak? Yunus Akgün çıktı. on bir rating iyi. Ratingi iyi. dört dört ratingde İs- İsmail Jakobs çıktı arkadaşlar. Kendisi yabancı ama neyse. Ker- Kerem Kerem Demirbay çıktı arkadaşlar. sekiz rating. Kerem Demirbay. Hakim Ziyech çıktı arkadaşlar. yirmi iki rating. İyi. Ve son kartımız imzalı Barış Alper Yılmaz kartı arkadaşlar. İmzalı elli üç rating. Uy! Arkadaşlar videomuz bu kadar da part ikisi gelmesini istiyorsanız bu videoyu bir K like atın. Görüşürüz, bay bay.